Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda bir soru çözümü yapacağız. Bir kalıp soru göstereceğim size. Bu kalıp sorularda neler yapacağımıza bakıyoruz. ÖSYM çok fazla soruyor bunu. Bir de buna güzel bir trigonometri soru çözümü yapacağız. İki çözümün de size çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Hemen sorumuza bakalım. Hemen sorumuz, bakın görüyorsunuz arkadaşlar, bir limit sorusu. Limitin iki tane hikayesi var gençler. Bir, unutmamanız gereken şey şu. Limiti ya soruya sorunun başında yirmi koy, soruyu düzenle diyordur. Ya da şuradaki kavramı düzenle, en son alfa yerine yirmi koy diyordur. Ee, biraz daha trigonometriksel böyle üçgen sorularında açıyı ilk başta koymak daha avantaj sağlıyor. Alfa yerine yirmi. Bakın şuraya bir yirmi koydum. Bakın sorumuz da yirmi oldu. Burada kırk oldu. Şimdi birinci kalıbımız şu arkadaşlar, bakın. Hemen soruda. Bir sorunun içerisinde bir yirmi gördünüz, bir kırk gördünüz. Hikaye ne? Bir açı bir açının iki katıysa ilk yapacağınız hikaye şu. Bakın alıyorsunuz. Bir tane yirmiyi görecek. Bir tane yeni bir yirmi çiziyorsunuz. Şurada bir ikizkenar üçgen olduğunu gördünüz. yirmi, yirmi, kırk. Şurasının kırk olduğunu ve şurada yeni bir ikizkenar üçgen olduğunu, şu eşitliğin buraya geldiğini gördünüz. Şuradaki üçlemeyi görüyor musunuz? bir, iki, üç. Bu çok fazla sorulan bir soru. İşte bu kalıbı unutma. Bir daha söyleyelim istersen. Al buraya. Burası iki alfa, burası alfa. Hemen şuradaki alfayı alıyorsun. Arkadaşım şöyle gösterelim. Bir alfa da sen çiziyorsun. Burası iki alfa oluyor. E bu alfa ile bu alfa iki yeşil birbirine eşit. E bu iki alfa iki alfa, o zaman burası da yeşil. İşte bu üçleme bizim için önemli. Hemen size de şuradan biraz silelim. Sorunun içerisine bunu uygulayalım. Bakın yirmi kırk hemen şuradan aldım arkadaşlar. Bir tane yirmilik çizdim. Bu yirmi, bu yirmi, şuradan burasının kırk olduğunu görüyorsunuz. Burası kırk, büyük üçgende arkadaşlar. Burası kırk, şurasının yetmiş olduğunu biraz önce yazmıştık. kırk, yetmiş, yetmiş üçgeni geldi. Hocam o zaman şurasıyla burası da eşit olduğu görüyorsunuz. Ve büyük üçgende Adana, Fransa ve Ceyhan'da şu açıların kırk olduğu için buranın eşitliği buraya da kaydı. Ve burası x ise burası x, burası x, burası x. Ve karşımıza ne geldi arkadaşlar? iki x kavramı. Burası iki x, burası x yazıyorum. iki x bölü iki, şuradaki ikiden x cevabımız ne çıktı? bir. Sorunun çözümü bu. Ve bu kalıp çok çıkıyor, unutma arkadaşım. Tamam. Hemen başka bir çözüm yapalım. Bir daha seçiyorum gençler. Şimdi söyleyeceğimiz metotta trigonometri. Hocam neden trigonometri düşündünüz? Bakın bir sorunun içerisinde görüyor musunuz? Şöyle yapalım. Bir sorunun içerisinde hem kırk var hem yirmi var. Ve benim amacım aslında şurada şu. Burası dik, burası yetmiş, burası yirmi. Ve ben şu buradaki B D ile şuradaki A C arasında ilişki kuracağım ve bunlar birbirleriyle çok alakalı değil.
Yani benim şuradaki x açı kenarını şu üçgene taşımam lazım ama taşıyamıyorum ve ben şuradaki e, buraya taşıyamıyorum ama bakın şuraya da y dersem aslında bu üçgenin bu tarafına taşımış olabilirim. X ile y arasında ilişki kuracağım. Ne var arkadaşım? Açı var, karşısı var. Açı var, karşısı var. Konunun adı ne? Sinüs teoremi. Sinüs teoremi neydi arkadaşım? Y bölü onu gören açının sinüsü eşittir. X bölü onu gören açının sinüsü. Hemen buradan y'yi bulalım. Y'miz x çarpı sinüs kırk çarpı çarpısı yok bölü sin yirmi. Sin iki x'in açılımını Ö S Y M her zaman soruyor biliyorsunuz. Şunu aldım. iki çarpı sin yirmi çarpı cos yirmi. Sin yirmiler birbirini götürdü. Y eşittir iki çarpı x çarpı cos yirmi. O zaman burası iki çarpı x çarpı cos yirmi olduğunu gördük. Hemen siliyorum arkadaşım. Şu artık sinüs teoremiyle işim kalmadı. Görüldüğü gibi şunlar da gitti. Şimdi belki de trigonometriden Ö S Y M'nin her sene sormak zorunda olduğu bir soruya geldik. Nereye geldik? Cinsinden sorusuna geldik. Arkadaşım ne yapıyor adamlar? Buraya doksanı koyuyor, buraya yirmi koyuyor. Şu an şuraya bir bakın. Burayı vermiş. Biraz sonra yazacağım. Yaptığı hikaye şu Ö S Y M'nin. Açı veriyor size. Bir kenarı veriyor. Bir başka bir kenarı soruyor. Bu üçleme açı, komşu, hipotenüs. Açı, komşu, hipotenüs hangi üçlemede kullanılıyor? Kosinüs. O zaman ben buradan kosinüs yirmiyi bulabilirim. Kosinüs yirmimiz ne oluyor? Burası komşumuz iki çarpı x çarpı cos yirmi görüyorsunuz. Bölü aşağıya geldik arkadaşlar. Bursa Denizli benim hipotenüsüm görüyorsunuz. Buraya bölüyorum. Bursa Denizli'ye de isterseniz A diyeyim. A'ya bölüyoruz. Neyi buluyoruz arkadaşlar? Kosinüs yirmi. Cos yirmiler birbirini götürdü. A'mın buradan iki x olduğunu gördüm. Zaten bana da iki x bölü şuradaki ikiden dolayı iki x'in biri soruyor. Arkadaşlar yeni videolarda buluşmak üzere. Bunlara dikkat ediyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda buluşuruz. Bu arada bugünkü okul yarışmamızda on iki P sınıfında birinci olan Sedat arkadaşımızı ve grubunu kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.